Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere maya kullanmadan sadece kabartma tozu ile yapacağımız şahane tel tel ayrılan bir çörek tarifi vereceğim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. E, tüm malzeme listesi aşağıda var. Burada da hepsi e, sırası ile yeri geldiğinde söyleyeceğim. Öncelikle bir su bardağı ılık süt kullanacağız. Ve yarım çay bardağı oda sıcaklığında yoğurt. Yarım pakette kabartma tozu kullanacağız. Vereceğim bu tarifle bir adet saya çörek çıkacak. Malzeme listesini belirtirken ben iki adet için de alt kısımda belirteceğim. Oradan bakabilirsiniz iki tane yapmak isterseniz. Karıştırdıktan sonra sıvı malzemelerimizi şimdi içerisine unu ilave edeceğim ve yoğurma kısmını göstereceğim size. Toplamda üç buçuk su bardağı un ilave ettim. Su bardağı ölçüm iki yüz kırk mililitre. Yoğururken çok dikkatli olmanız lazım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hafif ele yapışıyor olacak ama çok fazla değil. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde eklemekte fayda var. Ee, azar azar ekleyerek üstelik de yumuşaklığını kontrol etmiş olacağız hamurumuzun. Böylece çok daha güzel bir hamur elde edeceğiz. Bu hamurda yoğurma e, her zaman söylediğim gibi çok önemli. Özellikle düzgün yoğurmaya dikkat edelim. Kasenin içinde yoğurduktan sonra ben biraz da aldım tezgahın üzerinde yoğurdum. Böylece daha pürüzsüz bir hamur elde ettim. Şimdi bunun üzerini kapattım ve on beş dakika kadar dinlendirdim. on beş dakika dinlendirdiğim hamurumu dört eşit bezeye bölüyorum ve her bezeyi top haline getirip kenara alıyorum. Tezgahımı hafif unladıktan sonra bir merdane ile bezeyi açın. Açabildiğiniz kadar açın. Herhangi bir boyut belirtmek istemiyorum. Ne kadar ince açabilirseniz bizim için o kadar iyi. Diğer üç bezeyi de aynı şekilde açacağız şimdi. Tüm bezelerimiz açılmış halde bir kenarda bizi bekleyecek. Hepsini açtıktan sonra teker teker yağlayarak üzerine dökeceğiz. Burada yüz gram tereyağı vardı benim. Tereyağını erittim. Üzerine de bir miktar sıvı yağ döktüm. Ee, bir kaşıkla hem döküyorum hem hamurun her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bu işlemi diğer tüm hamurlarım için yapacağım. Hamurları üst üste koyuyorum. Aralarına yağ sürüyorum yani. Bu şekilde dört adet bezemizi de yapalım. Ben bazılarını büyük bazılarını küçük açmışım. O yüzden üst üste getirmeye gayret ettim. Sizde de aynısı olursa hiç e, sorun etmeyin. Çünkü biraz sonra çekerek zaten hepsini aynı ebata getireceğiz. Böylece herhangi bir boşluk olmayacak. Yeter ki hamurlarımızın her tarafını güzelce yağlamış olalım. Şimdi son katı da e, koydum üzerine ve oraya da yağ döküyorum. Ve yağ döktükten sonra her tarafına yayıp hamuru elimle çekiştirerek büyüteceğim. Büyütebildiğiniz kadar büyütün. Böylece hamurumuz çok daha ince olacak ve daha tel tel ayrılmış olacak. Bu önemli bir püf noktası. Bu kısmı özellikle hızlandırarak göstermek istedim. Daha rahat göresiniz diye. Elimle ileriye geriye iterek hamurumu güzelce büyüttüm. Zaten yağlı olduğu için oldukça kolay e, uzadı hamur. Hamur yeterli boyuta geldiğini düşündüğünüzde e, videoda gördüğünüz gibi rulo yapın. Ve sonra bu ruloyu kendi etrafında çevireceğiz ve gül şekline getireceğiz. Şimdi buna getirdikten sonra bir streç filmini üzerine kapatın ve bir, bir buçuk saat kadar e, normal oda sıcaklığında bekletin. Bu şekilde beklesin, hamur dinlensin ve güçlensin. Ben bir buçuk saat kadar beklettim. Şimdi üzerinden e, alıyorum e, streç filmimi. Ve bir yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisinde dinletmiştim bu arada. Bunu da özellikle belirteyim. Tepsinize yağlı kağıt serin ve onun üzerinde dinlendirin. Böylece e, streç filmi kaldırdıktan sonra elimle bastıra bastıra büyüttüm çöreğimi. Bir adet yumurtanın isterseniz tamamını, isterseniz sadece sarısını, beyazını e, sevmiyorsanız bu tarz şey çöreklerin, poğaçaların üzerinde sadece sarısı da olabilir. Direkt üzerine döküyorum ve bir çatalla e, karıştırıp çöreğin her tarafına gelmesini sağlıyorum. Bu işlemden sonra fırınıma koyacağım. E, önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırında yaklaşık yirmi dakika kadar üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. İşte benim yirmi iki dakikanın sonunda pişmiş gelmişti ama her fırında değişiklik gösterir. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirin. Hemen tepsiden alıyorum böyle bir e, tel ızgaraya. Alttan terleme yapmasın diye. Hafif soğuduktan sonra şimdi servise hazır, size iç kısmını göstermek istiyorum. Tel tel, oldukça lezzetli, tereyağlı güzel bir çörek oldu. Kahvaltılarda ya da beş çaylarında oldukça severek yiyeceğiniz, Ramazan içinse sahurda severek tüketeceğiniz bir e, hamur işi tarifi. Çok da kolay. Ben tek ölçüyle verdim ama iki tane yapmak isterseniz de malzeme listesini aşağıda belirttim. İki tane yapılabilecek şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden tarifimi deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara ise afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.